Çok fena çarpış ya.
Bodrum'un Konacık mahallesinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Bugün öğle saatlerinde Konacık Seyit Onbaşı Caddesi'nde seyir halinde olan kırk sekiz V D dokuz yüz otuz sekiz plakalı motosikletle Cennet Sokak'tan Bodrum Turgut Reis istikametinde seyreden kırk sekiz A B altı yüz yetmiş beş plakalı binek araç bir anlık dikkatsizlik sonucu çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle yola savrulan motosiklet sürücüsü bacağından ve vücudunun çeşitli yerlerinden hafif şekilde yaralandı. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı, olay yerine gelen bir ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kazayı yara almadan atlatan araç sürücüsü ise motosikletin birden önüne çıktığını ifade ederek yolda gayet yavaş gidiyordum, kaçabildiğim kadar kaçtım ama çarpışmaya engel olamadım diye konuştu. Kazada yaralanan ve kasksız olduğu iddia edilen motosiklet sürücüsünün durumunun iyi olduğu, tedavisinin ise devam ettiği öğrenildi. Polisin olayla ilgili soruşturması sürüyor.